おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、ドケモンども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Başladığımız seriye tam gaz devam. İlk on maçı daha atmadık, bitirmedik. İkinci oyunuyla karşınızdayım. Kısa süren oyunları bir videoda iki üç oyun, bazen iki oyun, bazen üç oyun şeklinde atacağım. İlk on maçta bakalım nereye atacak. Sıfır akont olduğundan düşük bir ligden başladır ama biz hızlıca kasarız, sıkıntı yok. Geçen videoda okudum. Seriye başlamamızda bayağı sevinen olmuş. Seriyi siz de devam ettirmemi istiyorsanız, beğeniyorsanız, nereye kadar çıkacağımızı görmek istiyorsanız bir tane like'ınızı alırım. Hadi videoya geçelim. Singed bot ne alaka peki? Yuumi ile. Özümüzü biriktirelim. Hemen nickimizi değiştirelim. Mego'ya zarta zurta çıktığımız zaman bilsinler biz olduğumuzu.
Birazcık yükselelim de ligde seri seri.
Aynen.
Ben yöne oynayacaktım full. Daha ilk maçtan banlandım.
Düşük gelir hemen banlanıyor zaten. Hiç yardım etmese daha iyiydi valla şey Singed. Oo, benim şey falan gitmiş bu adam, bu oradan başlamış. W'sunu kullanırsa keser ben yani.
Helal.
Şerefsizin redini de alabilirsem tatlı olacak. Yine mi de gelebilirim.
Attı. Flash'ı yok.
Yok yok, flash yok.
<laughs> Çok, çok basit.
<laughs> Aynen. Ben base atan.
Ama baya böyle win-win gidersek iki iki atlatır.
Seyit Seyit Seyit.
Serileri falan.
Seyit hısım. Orada skill'ler her şey atıldı. Nice. Nice. Baba flash'ını kullandı ama iki kill aldı oradan mı? Evelynn görükmemiş hiç. Nerede acaba? Ha- hala jungle mı dönüyor?
Bir de Karamür aldıysa hiç şaşırma.
Aynen. Jungle'da Karamür kasıyordur gari.
Bu bir yerde video bir şey izlese gerek. Karşı jungle'ın e, red'i ile kuşlarını alma videosu. Benim taptan şey ettiği için, petlediği için her şey piç oldu.
Aynen. Aha gözüktü.
King'in kaç farm var? kırk bir. Ey çok farmla geri değil. Bizim top lane de osur diyor.
Bir de benim kuzenim işte üç maç atmış. Direkt F F atıyorlardı on beşte.
Hadi ya.
Öyle öyle olursa valla hızlı hızlı kasarız.
Zaten ikişer ikişer lig atlamaya başladı mı G G.
Aynen.
Belki düşük ligden başlarsak hem K D'ye M D'ye de kolay kasılır da birinciliğe kasarız.
Evet evet. Full win.
Bol kill alırız bundan sonra. <laughs> Adam basaya kadar attık. Bir ben dekme attım, bir adam uçutturdu. Ta nereye gitti herif.
Rakip kill almasın ya. F F atmazlar şimdi.
<laughs> Doğru. Bir iki kill alırlarsa F atmazlar hiç. Alamet aldı adam ya.
<laughs> Evelyn ne orman dönüverdi be.
Harbiden adam orman gat çıktı ya. Neyse tapta güzel bir kill aldırdım adam alamet açarında. Hayır, counter jungle'la yapma abi. Bir levelde benim jungle'dan petledi o kadar yani.
Evet evet. Ee, şeylerin önünde bekliyordur çıkmasını kemplerin.
<laughs> Aynen, büyük ihtimal haritadan saatine baka baka beklerdir.
Aha, kral shutdown aldı, G G.
Vay vay vay, hareketlere bak.
Ne yapıyor?
Geri geriye ulti basıyor, yanıma falan geliyor.
Kral büyümüş mü? Ulti mi attı?
Attı aynen.
Salak benden de orman tutan da bacaklarını ayırıveren. Full E P nasıl kesmişler bizim çocuğu ya? Yumi sen siktir et, Singed'la takılmayı benle gez oyun.
Helal.
Adam şurada Pink Ward'u kesmiş herhalde, orada bir yerde. Taptan oyun bitti, bakan yok hiç.
Geliyor ya F F yakın.
La ölecek bizim çocuk ne yapıyor? Herif Red'e Hindalıymış, Red'e daha yeni çıktıydı. Helal. De ölmez, dana gibi çok canı var.
Buna vuramam. Evelynn yüzde yüz hayır bastı.
<laughs> Durun ben shutdown aldım. Scale oluyorum. Lee Sin düşecek late'de diye bağırıyordur şu an.
O kadar orman döndü, hala farmda geçmiş.
Harbiden öyle. Bak ultiye basamadım, bu ne? Ha, öldüremedi bir de.
<laughs> Hala vermerler la bunlar böyle Allah'ın Marvin.
Vallahi. <chuckles>
<laughs>
Ölme de kral. <chuckles> K D A gidiyor.
Harbiden skorumuz bozulmasın.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春神使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。